Burası. Neden burası?
Çık bakalım yukarı doğru. Top geri geliyor bak.
Ne? Ne dedi? Top geliyor.
Top geri geri geliyor.
Kim? Kim?
Top top. Çık sen çık.
Tamam. Köpek böyle sıcak. Köpek asla beni
Ha, takla attın. <laughs>
Ne yapacağız? Bu çok yüksek. Görüşürüz.
Evet, çok yüksekten koşunca düşülüyormuş.
Evet. Köpek, oysa köpek evinde düşmüyormuş değil mi?
Evet.
Köpek asla beni yenemez.
Ay, yine düştük. Bak topu geçtin ama top geride kaldı Melih.
Evet. Top gide kaldı. Nasıl gidiyordu?
Çok hızlı gidiyordu.
Nasıl?
Senden hızlıydı.
Bir elinde göster.
Bak senden hızlıydı böyle. Ama sen onu geçtin. Sen ondan daha hızlı oldun.
Nasıl? Ben nasıldım?
Sen böyle.
Bakın bir daha göstereyim. Köpek asla beni yenemezsin.
Aha düşecek şimdi. Aha düştü. Melih top geliyor.
Hadi.
İşte.
Peki. At. Oh. Ne kokuyor?
Öpücük yap.
Ne kokuyor? Ne kokuyor ama?
Otlar.
Biliyor musun kokusunu?